Sevdim seni habersizce ve sessizce sevdim Yasak da sevdan sevdama Ben de gizli dünyamda sevdim Yüreğimin dört bir yanında Nöbet tutarak sevdim Kimseler görmesin diye Hatta kimseler duymasın diye Seni saklıca sevdim Kısacası uzaktan sevdim işte Sen bilmeden ve duymadan Varlığına şükrederek sevdim Sevdim seni Kabe'yi yaşarken sevdim Mahşeri beklerken yüreğim Sırar köprüsünde de seveceğim Ahireti sana olan sevdam İnan şu fani dünya yalan Çayımın şekeri gibi sevdim Ekmeğimin tuzu gibi Gecenin yıldızı gibi Akrebin yer kovanı sevdiği gibi Sevdim seni işte Çok sevdim Sevdim seni Seni sensiz yaşarken sevdim Rüyalarımda büyüttüm Sevdan Hayallerimde besledim Aşkını Dün derecesine Sevmiştim Bugün ise ölürcesine özledim. Yarın için Allah kerim. Belki severim, belki özlerim. Lakin şu bir gerçek. Yine gözlerim yollarda. Sonsuza dek seni beklerim. Beklerim, beklerim.